Selamlar arkadaşlar. Bugün intro yapımı veya GIF yapımını öğreteceğim. Videonun ilk başına koymuşumdur e, bir tane intromuz olanı. Bir tane de GIF olarak koymuşumdur. Çünkü neden GIF olduğunu hemen söyleyeyim. Çünkü sunucum için kullandım, yani sessiz olsa da sessiz olsa da fark etmeyecekti. Kestiğim için GIF haline getirdim. Bir de dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. E, cam açık çünkü hava çok sıcak. Öncelikle masa üstesini onaylıyoruz ve tik geliyor. Sayfanın değişmesine gerek yok. Değişebilir ama. Sonra pixlr nokta com'a giriyoruz. Sonra en üstte Pixlr E var. Oraya tıklıyoruz. Ve burada genellikle geçmişte olur. Ben iki üç tane yapmıştım. Hatta bundan önce de bir tane yaptım. Olmamıştı. Onları sileceğim sonra. Burada solda yeni oluştur var. Ona tıklıyoruz. Bu genellikle full, full H D olması daha iyi ama şu aşağıda gördüğünüz şeyleri ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama genellikle intro yapacaksanız kesinlikle Full H D kullanın. Sonra burada arka planı falan seçmeyin. İsmini değiştirebilirsiniz. Oluştura tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada iş zaten burada başlıyor. En solda şu an büyütme küçültme yapamazsınız. Aşırı zor. Bir dakika. A yapabildim sonunda. Eskiden yaptığımda şu siyahlara dokunsam bile bu hareket ediyordu. Demek ki hem gri yeri tutacaksınız hem siyah yeri. Burada T var. Gördüğünüz gibi oraya tıklıyorsunuz. Sonra klavye kısa yolu T'ye tıklıyorsunuz. Buradan benim bunu büyütmem lazım. Add var. Yani cidden eklemek istiyor musunuz falan diyor. Tam çeviremedim ama ben Hamako yazmasını istiyorum intromda. Tabi tek bu siteden yapmıyoruz. Başka sitelere de gidiyoruz. Ondan sonra bunu geri tuşuna basıp ayarlıyoruz. Buradan büyütme küçültme yapamazsınız. Şuradan yapacaksınız. Artı. Pardon, buradan yakınlaştır uzaklaştır diyelim. İşte zaten iş burada bitiyor. Aa, boyut bir dakika. Dedim, gördüğünüz gibi zaten burada bitiyor demiştim. Başka yerlere tıkladığınızda yine bir şey eklemenizi istiyor. O yüzden tek buna tıklayın yeter. En üstte boyut var. Ona tıklıyorsunuz. Şu an bak yine aynı şeyi yaptı. O yüzden buna çok dikkatli olmalısınız. Evet, ben boyutu üç yüz otuz altı diye ayarlamıştım. Cidden de iyi olmuştu. Şu an bakmak istiyorum ama bakabilirsem. Evet, böyle çok büyük olmuş galiba. Bak bakayım bir. Bunu ortalayabilmem lazım. Bu biraz beni zorlayacak. Ama inşallah yapacağım. Şu mavi yerinden tut-, tutarsanız. Tabi bunu mobilden yapması böyle. Evet, şu an kaldıramıyorum ve yine yamulttum. Bu yamulunca daha zor şey yapıyor. Gördüğünüz gibi mobilden olunca aşırı zorluyor insanı.
İkide bir oraya gidip duruyor. Şu an şunu şuradan tutabilirsem bir daha. Hı. Tamam. Bu böyle iyi. Siz bunu böyle yapın ya da benim gibi ortalamaya çalışmayın. Sadece büyüklüğünü üç yüz otuz altı yapın. Bana göre en iyisi üç yüz otuz altı oluyor. Ondan sonra buradan en üstte dosya var. Bir dakika, oraya gidebilirsem. Evet, en üstte gittiğimde dosya var. Şu an yine aynı şey geldi. O yüzden bunu küçültmeden yapmaya özen gösterin. Hep böyle oluyor. Bir daha tekrar gidebilirsem. Gördüğünüz gibi dosya var. Dosyaya tıkladığınızda kaydet var. Kaydete tıklıyoruz. Ve hemen geri dosyamıza gidiyoruz. Burada P N G olarak işaretleyin. Adını değiştirebilirsiniz ve başka bir şey de ellemeyin. Hemen indire tıklıyorsunuz. Ben indirmiştim, o yüzden bir daha indiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi indi. Sonra class'a tıklıyorsunuz ve burada, burada işiniz bitiyor. İster bu siteyi kapatın, ister durun. Fark etmez. Hemen buraya geçiyorsunuz. Tekrardan yine masa sitesi açık. Burada kesin açık olmak zorunda çünkü buranın yapması daha zor. Diğerinde de açık olmak zorundaydı. Çünkü her şey birbirine karışıyor. Ondan sonra render forest nokta com'a giriyoruz. Bunu çoğunuz biliyordur. Hatta bunu yapmayı çoğunuz biliyordur. Ama ben bilmeyenler için mobilden göstereyim dedim. Buraya geldiğinizde hemen şu oluştura tıklıyorsunuz. Pardon, oluştura değil. Bir dakika, onu şu an hatırlayamadım. Video logoda değilmiş. Onu öğrendik. Aa evet, video. Şu en üstte, çok özür dilerim ben hatırlayamadım, daha yeni hatırladım. Oluştur logo video yazıyor. Logo değil de video tıklıyorsunuz. Herhalde logoda normal logo yapıyoruz işte. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben mesela bir tanesini oynatayım. Şöyle ister üstüne basıp oynatın, isterse altında böyle şey var, oynatma tuşu, onu yapın. İnşallah ses fazla gelmemiştir. Gördüğünüz gibi böyle logolar var. Aman pardon, introlar falan var. İki çeşit oluyor genellikle. Üç çeşit oluyor. Dört çeşit oluyor. Fark etmiyor. Bir sürü var. Buradan seç, beğen, yap. Mesela ben bunu şey için kullanmıştım. Hemen göstereyim bir şöyle. Burada Hamako yazıyordu. Altında da HAMAKO YouTube yazıyordu. İlk başta görmüşsünüzdür. Ben buradan yapmıştım. Tekrardan geri döndüm. Çünkü camı kapatmam ve bir kapı çaldı, ona bakmam gerekti. Tekrardan videoyu gösteriyorum. Sesini biraz açayım isterseniz. Gördüğünüz gibi. Mesela w w nokta yerine benim, benim YouTube kanalım yazıyordu. HAMAKO YouTube. Bir dakika, bunun iki türü vardı. Unuttum, kusura bakmayın. Ben gerçek sim görüntüsü versin diye sarıyı kullanmıştım. Şimdi bunu kullanmayacağım. Ee, bir bakalım. Burada küp, alevli küpü var mesela. Bunu da göstereyim. Ondan sonra istediğime geçeyim. Bu son olsun.
Burada Hamako da yazabilir yani, sıkıntı olmaz. Mavi geliyor şu an. İsterseniz deneyelim Hamako'yu da. Yani yazı da yazabilir. Tek o piksellere de e, iyi yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi adam Afan da yazmış. O piksellere de adam gibi yaparsanız büyüklüğünü küçüklüğünü çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yükle diyoruz. Sonra buradan yaptığımızı şunu yapmıştık biz. Tamam diyoruz ve oraya yükleniyor. Tamamlandı diyoruz. Buraya ilk girdiğinizde yükleye tıkladığınızda şey yapar. E, giriş yapmanızı söyler. Onu Facebook, Instagram, aman Facebook, Google fark etmez. İstediğiniz yapın. Son bir daha geldiğinizde aynı yere tıklayıp yükleye basın. Hatta ben bir daha göstereyim çünkü ben bile anlamazdım orada. Hemen oluştura tıklıyorum. Hatta şuradan çıkışımı yapabilirsem size daha iyi gösterebilirim. Oturumu kapat diyeyim. Bir dakika. Evet. Videoya giriyorum tekrardan. Bir bakayım oturum kapanmış mı? Aynen, oturum kapandı galiba. Bir dakika. Tıklıyorum bir dakika. Aynen, oturumu kapattım. Şimdi aynı yere geliyorum buna. Direkt üstüne basarsanız yapmaya başlarsınız. Create now. Ben bunu Türkçe yapmadığım için şu an isterseniz buradan da Türkçe yapabilirsiniz. Tabi masa sitesi yine açık olacak. Biz şimdi oluştura tıklayalım hemen. Artık iki üç kere yaptığım için ezberledim, o yüzden yani okumama gerek yok. Buradan Your Logo Here var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra burada upload var veya yükle yazar. Tek ona tıklıyorsunuz. Upload'a tıklayın. Sonra yaptığınız o yaptığınızı alıyorsunuz buradan. Bitti diyorsunuz. Gördüğünüz gibi giriş yapın diyor. Ya buradan e, bir hesap oluşturun ya Google'dan girin ya da Facebook'tan girin. Ben Facebook'tan gireceğim. İnşallah bilgilerim istemez. Gördüğünüz gibi hemen girişini yaptım dedi. Sonra bir daha aynı yere tıklıyorsunuz ve upload'a tıklıyorsunuz. Mesela ben bunu bayağı bir araştırdım, bekledim bekledim acaba yüklenecek mi diye. Maalesef ki öyle olmuyormuş. Tekrardan basmanız gerek. Şu an büyütüyorum. Ve buradan hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt done ediyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ortasına tam oturdum. İsterseniz şurayı hiç yazmayabilirsiniz. İsterseniz ee, şöyle yazabilirsiniz. Mesela ben Hamako YouTube yazacağım. Gördüğünüz gibi yazdım. Save dedim. İsterseniz hiçbir şey de yazmayabilirsiniz. Onu da, onu da koymuşumdur videonun başına öyle bir şey. Bunu keseceğiz daha. Bunu yazdıktan sonra Yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet, yüklendi. Sonra en üstte şunu görüyor musunuz? Kalemin yanındakini. Oraya tıklayın. Buraları tek tek kontrol edin. Şurada iki tür. İşte iki türü burada görüyorsunuz. İstersen ben bunu yaparım, istersen bunu yaparım. Bence bu daha iyi. Bunu yapıyorum. Müzik, müzik güzelse hiç ellemeyin. Veya siz başka müzik eklemek istiyorsanız onu uygulamalardan yapın. InShot, KineMaster oralarda yapabilirsiniz. Sonra direkt buraya tıklıyoruz. Burada Free Preview yani ücretsiz sürümü seçiyoruz. E, ücretliyi zaten seçemezsiniz isteseniz de para vermeniz gerek. Bence vermeyin çünkü bu logoyu bir kere yapacaksınız. Kalitesini sonra başka uygulamalardan da ayarlayabilirsiniz. Burada beklememiz lazım. Biraz uzun sürecek. Tabi internetinize göre şey yapıyor işte. Bekliyoruz şu an. Exporting. Burayı hızlandırırım. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Hemen şuradan oynatalım. Gördüğünüz gibi Hamako ve altında HAMAKO YouTube çıktı. Dediğim gibi isterseniz o yazıyı yazmayabilirsiniz. Burada videonun kalitesi sadece üç yüz altmış oluyor maalesef ki. Buradan hiçbir şey yapmadan direkt download'a tıklıyorsunuz. Ve buradan hemen indiriyorsunuz ve indi. Ben bunu hemen göstermiş oldum. Ben şimdi ateşli yapmayı göstereceğim. Ya da bunu yapmayı gösterdim. Diğerlerini de böyle yapıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Sadece alttaki yazı ister yazın ister yazmayın. Tekrardan video önüne tıklarsanız bir tane daha yapabilirsiniz. Bunu aşağı inin. Bir sürü var gördüğünüz gibi. Böyle tek tek çıkıyor. Hiç şimdi beğenmediğimde şurada iki, üç, dört diye gidiyor. Mesela ben bunların hiçbirini beğenmemiştim. Böyle ateşli olanlara bakıyordum genelde istediğim gibi. Mesela bu da var. Ben bunu da beğenmiştim ama benim ilk yaptığım bence daha iyisi. Daha iyiydi diyelim. Şu an video gelecek. Gördüğünüz gibi böyle başlıyor. Böyle renkli bir şekilde de bitiyor. Tabi bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mesela ben burada Hamako yazsaydım Hamako yazacaktı. Hemen onu da deneyelim isterseniz nasıl bir şey olduğunu. Create Now diyelim. İsterseniz buralarda geçebilirsiniz. Artık o size kalmış. Nasıl duracağını ben de merak ettim. Cidden hiç yapmamıştım bunu. Şöyle logo logo yükledi de hemen şöyle yapalım. Done'ye tıklayalım. Tamam, o yüklensin hemen.
Gördüğünüz gibi yüklendi. Bakalım nasıl olacak. Ben hemen şöyle geçmek istiyorum. Evet, tekrardan geldim. Bu biraz daha uzun sürdü. Neden hiçbir fikrim yok. Hemen başlatalım. Gördüğünüz gibi burada Hamako gözüktü ve patladı. <laughs> Burası böyle. Acaba şu an, evet, buraları isterseniz kesebilirsiniz. İster yazı koyabilirsiniz. Ve şu sağda gördüğünüzü keseceğiz. Daha bitmedi orası. Bence güzeldi. Keşke bunu yapsaydım diyorum. Ee, bunu da başka yerlerde yapabilirim. Kalsın bu da şimdilik ama indirmeyeceğim. Çünkü alanım yetmez. Evet, bunu yaptıktan sonra Download'a tıkladık. Ve burayla da işimiz bitti. Kendimizi yükledik. Yani logoyu yükledik. Ben burada yaptığımı göstereyim hemen. Şöyle buradan da çıkıyorum. Buradan bir daha çıkayım. Gördüğünüz gibi burada da şeyleri var yapanlar. Clash Royale yapmış adam. Bunu yapmış. Logoyla, logodan logoya değişiyor hepsi. İşte fikriniz olacak. Orada biraz yaratıcı olmanız lazım. Burada ben yanlışlıkla girdim galiba buna. Aynen, ben yanlışlıkla girdim. Pardon, özür dilerim. Buradan dörde tıklayacaksınız. Ben kendi yaptığımı gösteriyorum şu an. <clears throat> Bu dördüncü sayfada. Bir dakika, hemen bulacağım. Kenarı yok değil mi? Tamam. Yine dörde girmemiş. Bazen böyle hatalar da verebiliyor. Şu dörde tam bastım bu sefer, inşallah değişmiştir. Bakayım tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi ben bunu yapmıştım. Galiba bunu yapmıştım. Çünkü ben bunu sevmiştim. Tabii bundan da daha güzelleri var. Ben ateşli bir şey olmasını istemiştim. O da yüklensin. Sonra hemen asıl yapacağımız olaya geçelim.
Galiba bunu yapmamıştım. Pardon, bunu da değişim yapmıştım ama bunu da sevmiştim. Onu da söyleyeyim. Benim yaptığım ilklerdeydi. İşte arar bulursunuz. İsterseniz de göstereyim ya da ya. ikide olması lazım benimki. Burada bulamazsam valla kusura bakmayın, direkt geçeceğim. Mesela ben bunu da sevmiştim. Hemen ikide. Hemen bunu da göstereyim. Bu da çok güzel ama bunu yapmamıştım. Tekrar onu da söyleyeyim. Böyle ateşli ateşli bir şey. Buradan arar arar bulursunuz işte. Şimdi ben kendi yaptığımı bulamadım. Kusura bakmayın. Hemen diğer siteye geçelim. Diğer site yine masa sitesinde olacak. Gördüğünüz üzere. Çok uzattım biliyorum ama bunları göstermek istedim. Diğeri de ezgif nokta com. Burada da asıl yapacağımız yer. Tabi bu GIF haline getiriyor. Yani sessiz oluyor ve GIF halinde oluyor. Bunu genellikle Discord sunucularının profil fotoğraflarında kullanıyoruz. Yani sunucuda boss bastıktan, iki boss bastıktan sonra bir level atlıyor boss leveli. Ondan sonra artık hareketli şeyler koyabiliyoruz. Video to GIF diyoruz. Sonra burada dosya seç var. Tekrardan söylüyorum. Bu sadece GIF yapmak için, ses falan gider. Dosya seç diyorum. Ve burada dosyayı seçiyoruz ama şöyle bir şey daha var. Cidden bunun kırpması aşırı zor. Elinizde bir telefon için kalem varsa onlardan kullanın diyorum. Galiba bizim videomuz şu mu? Bakayım hemen. Upload video diyoruz. Bunu unutmayın, öyle beklemeyin. Upload video deyin. İnşallah odur çünkü onu kaydetmiştim. Olması lazım. Yani şu an gördüğünüz gibi yükleniyor. Biraz beklememiz lazım. Çünkü dosya bir megabayttı. Evet, gördüğünüz gibi burada sitenin tam yüklenmesini bekleyelim. Sonra bir sorun çıkmasın. Evet, artık burada. İsterseniz oynatalım. Şu an ses açık. Bekliyoruz. Galiba açılmayacak. Açılmazsa hemen gitmem lazım aşağı doğru. Çünkü aşağıda da işlem yapacağız. Galiba bu biraz donuyor. Kusura bakmayın. Bir donacak bu. Boş verin siz en iyisi. Son biraz aşağı indiğimizde şu maviye tıklıyoruz. Okuyamadım tam olarak. Convert to GIF yazıyor. Buna tıklıyoruz. Evet, yukarıda oynadı o. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Buradan sonra şurayı kesmemiz lazım artık. O yüzden hem video sessiz oldu hem de kesmek için şu crop'a tıklıyoruz. Ben yakınlaştırırken görmüşsünüzdür. Hemen tıklayalım crop'a. Burada zaten bilenler bilir, kes, kes diyor. Ondan sonra asıl zor olan işlem burası.
Crop'da iyi işlem yapmanız lazım. Yoksa kötü şeyler ortaya çıkıyor. Hemen şu an sayfa tam olarak yüklendi. Crop'a tekrardan tıklayın. Evet. Sonra buradan kesmeye başlayabilirsiniz. Şu an kasıyor, neden hiçbir fikrim yok. Bir dakika, şurada oynuyor mu? Yok, oynamıyor. Burada siz istediğiniz gibi kesersiniz artık. Şu an ben deniyorum da olmuyor. Galiba bir bug'a falan girdi. Aha, oldu sonunda. Dediğim gibi telefona yapması cidden zor böyle şeyleri. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve onu ben bir şöyle ayarlamaya çalışayım. Gördüğünüz gibi şuradan şu beyaz yazıyı yok ediyoruz. Şuradan şunu şöyle çekmem lazım. Aşağıda HAMAKO YouTube yazmıştım. Onu da almam lazım araya. Evet, galiba aldım ve tam ortaladım. Onu da ortalamaya özen gösterin. Şöyle tekrardan bakalım. Evet, bence güzel kestik. İlk defa böyle güzel kestim. Ama sanki şöyle burası şey olmuş ama ona hemen bakabiliriz. Buradan aşağı indiğimizde crop image yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Ve videomuza buradan bakıp ön izleyebiliyoruz. Hemen bakalım. Bence güzel olmuş. Tamam, daha fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Ondan sonra buradan hiçbir şekilde kaydet yeri yok. Veya varsa ben bilmiyorum. Şurada save varmış. Save varmış ama ben oraya tıklamayacağım. Hemen bu videonun üstüne basılı tutuyorum. Ve resmi indir diyorum. Buna tıklıyorum. Dosya indirildi diyor. Açıyorum. Gördüğünüz gibi hemen olacak ve sessiz olacak video. Çünkü şu GIF halinde şu an. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi ne sesi var ne bir şeysi var. Kalitesini istediğiniz yerlerden ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık buralarda işimiz kalmadı. Zaten bu galeride düşmüştür bildiğim kadarıyla. Ondan sonra Discord'umuza girelim. Tabi bundan daha farklı şeyler de var. Bunu ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Tekrardan girelim. Gördüğünüz gibi benim sunucum, benim sunucuma pardon böyle şey, bir şey yapmıştık. Şimdi onu değiştirelim isterseniz. Hemen buraya geldiğimizde mesela, pardon burası değil. Ayarlara giriyoruz. Genel görünüm, görünüm diyoruz. Buraya tıklıyoruz. İnşallah megabyte şeyi vardı galiba. Bunu aşmaz. Galeri dediğimizde burada GIF var. Ve bunu yüklüyoruz. Tabi bunu yine değiştiririm. Bir kere tıklayın buna.
Galiba bir megabyte olduğu için yüklenmiyor. Tekrardan bir bas basayım. Evet, bir megabyte falan olduğu için yüklenmiyor. Buna pek fazla takılmayın. Bir şey olmaz bunlardan. Farklı bir tane yaparsınız. Ee, bugünlük benden bu kadar. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz buradan. Bildirimleri kapamayı unutmuşum. Hemen siteye yeniden gireyim. Buradan buradan kesiyorsunuz işte dediğim gibi Ezif'ten. Render Forest ve Pixel'leri önemli yerlerden birisi. Buraları yapmazsanız olmaz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere ve bundan sonra bir de Kagura videom var Mobile Legends. Onu da izlemeyi unutmayın. Herkesi Discord sunucuma beklerim. Görüşmek üzere.